Bastım. Ben seni çekiyorum. Sen devam et.
Arkadaşlar bugün Trabzon'a geldik. Ya.
Sesli söyle, ben duymuyorum.
Bugün Trabzon'a geldik.
Duyulmuyor ses.
Şu anda tura bindik ve yem yemek parası verdik. Şu anda şu anda girişim gittikten sonra yemek yiyeceğiz. Sonra babamla ben tura katılmayıp telefon bulursak alacağız. So sonra da sonra da dolmuşla yere de gideceğiz. O yüzden ben şimdi hemen kamerayı alayım, yolu çekmeye başlayayım.
Şimdi arabalara dikkat et çekerken.
Evet arkadaşlar, yoldan gidiyoruz. Bu büyük zarar babam.
Mevlana, Mevlana restorana geldik.
Babam seni göstereyim.
Kapat artık, geldik. Göster restoranı.
Sonra görüşürüz.